Arkadaşlar merhaba. Yükselen Çelik'in iki bin yirmi iki yılı hedefleri ile ilgili bir haber paylaşıldı. Bu videoda bu haberi sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Haber şöyle. Yükselen Çelik iki bin yirmi iki yılında dokuz yüz milyon ile bir nokta iki milyar T L arası ciro hedefliyormuş. Yükselen Çelik'ten KAP'a yapılan açıklamaya göre bu yıl için brüt kar beklentisi iki yüz üç yüz kırk milyon T L aralığında oluşmuş. Açıklamada iki bin yirmi bir yılı sonuçları ile ilgili şu bilgiler verilmiş. iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi yılına nazaran şirketimizin net karı yüzde yedi yüz elli dokuz artarak on iki nokta yedi milyon T L'den yüz dokuz nokta bir milyon T L'ye ulaşmıştır. Böylece şirketimizin net karı iki bin yirmi bir yılında bir önceki yılın aynı dönemine nazaran yaklaşık sekiz nokta altı katına ulaşmıştır. iki bin yirmi yılında yüzde altı nokta dokuz olan net kar marjı olumlu yönde değişerek iki bin yirmi bir yılında yüzde on altı olarak gerçekleşmiştir. iki bin yirmi bir yılında FAVÖK iki bin yirmi yılına nazaran yüzde beş yüz otuz artarak yirmi beş nokta dört milyon T L'den yüz altmış nokta iki milyon T L'ye ulaşmıştır. Böylece nominal FAVÖK tutarımız iki bin yirmi bir yıl sonu itibariyle bir önceki yılın aynı dönemine nazaran yaklaşık altı nokta üç katına çıkmıştır. Şirketimizin satış gelirlerinde iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi yılına nazaran gerçekleşen yüzde iki yüz altmış dokuz artışla satış gelirlerimiz yüz seksen üç nokta yedi milyon T L'den altı yüz yetmiş sekiz nokta yedi milyon T L'ye yükselmiştir. Böylece satış gelirlerimiz iki bin yirmi bir yılında yaklaşık üç nokta yedi katına çıkmıştır. iki bin yirmi yılında şirketimizin dolar cinsinden toplam satış gelirleri yirmi altı nokta iki milyon dolar olurken iki bin yirmi bir yılında yine dolar cinsinden satış gelirlerimiz yüzde yüz doksan bir artarak yetmiş altı nokta dört milyon dolar olmuştur. Şirketimizin satış miktarlarında iki bin yirmi bir yılında dikkate değer bir artış gerçekleşmiştir. iki bin yirmi yılında yirmi dört milyon beş yüz altı bin kilogram olan satış miktarımız iki bin yirmi bir yılında elli beş milyon yüz altmış dokuz bin kilogram olmuştur. Bu kapsamda şirketimiz iki bin yirmi bir yılında satış tonajını yüzde yüz yirmi beş artırarak iki nokta üç katına çıkarmıştır. Şirketimiz iki bin yirmi bir yılında emtia fiyatlarındaki artıştan bağımsız olarak reel bir tonaj büyümesi ortaya koymuştur. Bununla birlikte iki bin yirmi yılında yedi bin dört yüz doksan yedi T L ton olarak gerçekleşen ton başına gelir tutarı iki bin yirmi bir yılında yaklaşık yüzde altmış dört artarak ton olarak on iki bin üç yüz iki T L olarak gerçekleşmiştir. Yani Yükselen Çelik de zaten bizim listemizde olan firmalardan bir tanesiydi. Rakamlar gayet iyi arkadaşlar.
Burada finansal göstergeler ile ilgili iki bin yirmi bir yıl sonu ile iki bin yirmi yıl sonu karşılaştırılmış. Ciro mesela iki bin yirmide yüz seksen üç milyondan altı yüz yetmiş sekiz milyona çıkmış. Ciro değişimi yani artış yüzde iki yüz altmış dokuz. FAVÖK rakamı yirmi beş milyondan yüz altmış milyona çıkmış. FAVÖK'teki artış yüzde beş yüz otuz oranında. Net kar on iki milyondan yüz dokuz milyona çıkmış arkadaşlar. Net kar değişimi yüzde yedi yüz elli dokuz oranında artmış. Net kar marjı da yüzde on altı olarak iki bin yirmi birde gerçekleşmiş. iki bin yirmide bu rakam yüzde altı nokta dokuzmuş arkadaşlar. Foreks Haber Merkezi'nin yükselen çelik ile ilgili bu haberini sizlere aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Yani güzel büyüyen bir firma. Sermayesi de çok fazla değil arkadaşlar. Yani benzer işi yapan diğer firmalara göre sermayesi daha düşük. Bu da olumlu diye düşünüyorum. Bu videoda yükselen çelik ile ilgili size aktaracaklarım bunlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.